أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halkı ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Kitab-ül Hayd iki yüz altıncı hadis-i şeriften devam ediyoruz. An Ayşe radıyallahu anha kalet enne emra'eten, bir kadın se'eletin nebiye sallallahu aleyhi ve sellem'den sormuş an gusliya minel mahid. Haydden gusül. Mahid burada mastar mimi. Haydden gusül nasıl olur onu sormuş. Feemeraha, ona emretmiş. Keyfe tehtesilu, nasıl gusül yapacağını ona emretmiş. Kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Huzi, al al fırsaten min misk, bir parça misk. Yani misk bir e, misk bir beze veya bir pamuğa sür. Fetetahheri biha, onunla temizlen. Bir parça misk al, onunla temizlen. Kalet, o kadın demiş keyfe etetahher, nasıl miskle temizleneyim? Yani anlamamış. Kal tetahheri biha, onunla temizlen. O kanı manı temizle. Kalet, kadın demiş keyfe, nasıl, bir daha sormuş. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Subhanallah tetahhari. Subhanallah burada yani hayret, yani nasıl anlamıyorsun? Yani an, e, anlaman lazım. Onunla temizlen. Yani feştezebtu. Ayşe yine anlamamış yani. Feştezeb, Ayşe annemiz diyor. Ben onu çektim ileye, kendime doğru. Fekultu, ona söyledim. Tetebbe'i biha esere dem. Ya onu kanın, kandan sonra kanın izine, kanın peşine, ha, kanın bittiği yere koy. Ha, kan nereden geliyorsa o misk, nasıl söyle, misk parçasını işte bir, bir pamuğa sürersin, bir beze sürersin, oraya tıkarsın. Ha, demek ki bundan anlaşılıyor ki evet, yani bugün tıbben de ispat edilmiş, yani o hayız kanı evet mikropdur. Yani o onun söyle o, o miskle işte esansla oraya bir, bir miktar misk veya esans bir bezin üzerine koyup oraya sürmeleri, koymaları, ha, onu, o mikrobu öldürür, ha, temizler. Yani e, onu demek istemiş Resulullah. Ondan sonra e, guslünü yap yani ha. Yani demek ki bu e, önemlidir. Yani iki üç defa tekrarlamış. Evet. Yani bir e, bez parçasına veya bir pamuk parçasına misk sürülür ve söyle fercine nasıl kanın geldiği yere koyar. Oraya nasıl bir miktar oraya bekletir yani. Ha, o nasıl o, o, o mikropları öldürmek için. Ha.
Evet, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kinayece söylemiş. Ha, açık söylemiş, üstü kapalı söylemiş. Ha, o mübarek de anlamamış. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a onu çekmiş ve onun ya kanın çıktığı yere, işte kanın çıktığı yere koyacaksın yani. iki yüz yedinci hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anha kalet ehleltu ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi haccetil veda. Yani ihram bağlandı. İhlal raf'u savt. Çünkü insan ihram edince yani hac ihramı veya ömre önce ya Rabbi ben hac yapmak istiyorum. Allahümme inni uridul hacce ve ahramtu bihallahi teala lebbeyk Allahümme lebbeyk sesini yükseltiyor. Telbiye işte o sesini yükseltmek, ehlal, ihlal sesini yükseltmek, telbiye getirmek. Yani ihram getirdik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le fi haccetil veda, veda haccında. Fekuntu mimmen temette'a. Ben hacı temettü yaptım. Yani önce ihram, şey, önce ömre niyetini getirdim. Hacı temettü bu. Hac, hac mevsimi, hac için gidiyorsun ama önce ömre yapıyorsun bak. Ben temettü yaptım. Ve lem yesukil hediye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediye, hediye önüne katmamıştı. Yani bu hediye götürmemişti. Feza'amet. Ondan sonra Ayşe annemiz de söyle enne hadet, kendinin hayırlı olduğunu söylemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, yani e, ben demiş ki hayz, hayz, hayızlı olduğunu söylemiş. Ve za'amet kalet yani. Ve lem tethur, temizlenmemiş hatta dehalet leyletu Arefe. Ha, Arefe gecesi ta gelinceye kadar daha hala hayız devam ediyor. Ve kalet demiş ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem hadi leyletu Arefe. Ha, bu Arefe gecesidir. Yani artık yarın Arefe'dir. Yani bugün Arefe gecesi, yarın Arefe. Ve innema kuntu temettatu bi umretin. Ben ömreyle niyet, ömre niyetini getirmiştim. Ha, işte, tamam, yani ömreyi yapamadım. Ömreyi yapamadım. Çünkü Beytullah'a gidip yani şöyle e, tavaf yapamadı. E, şu hacı ne yapayım? Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unkudi ra'seki ve emteşiti ve emsiki an umretike. Unkudi ra'seki yani yani o saçının mesela e, saçını aç, saçını aç, yani saçının örgülerini aç. Ve emsiki an umretike, artık ömreni bırak, ömre gitti. Yani çünkü temizlenmedi ya. Temizlenmedi mi tavaf, Beytullah tavaf yapamaz. Ömreni bırak. Ha, ve emteşiti mesela he.
Vemteşiti yani saçını tara. Ve emsiki an umretike umreti ömreni bırak. Fe fealtu bunu yaptım. Bunu yaptım. Yani artık hac hac niyetini getir. Hac niyetini getir. Fe fealtu felemma kadeytul hacca hacı bitirdiğim zaman hac bitti. Emere Abdurrahman leyletel hasbeti Vadi Muhassab gecesi. Vadi Muhassab o Mina'dan Mekke'ye tekrar döndüğü zaman işte Vadi Muhassab yani üç gün Mina'da kaldıktan sonra Mekke'ye dönerler. İşte Vadi Muhassab'da konaklarlar. O gece Abdurrahman Ayşe annemizin kardeşidir. Ona emretti. Fe'amereni minet ten'im. Beni götürdü Ten'im'e. Orada tekrar ihram bağladım. Ömre niyetini yaptım. Mekane ömretilleti nesektuha. O ömremi ki ben nesektu. Onu niyet etmiştim. Ha. O ömrem ki ben niyet etmiştim. Bıraktım. Tabii bıraktı yani. Ömreyi bıraktı. Hacca başladı. Hac zamanı geldi. Ha, ömre gitti. Ha, hacımı yaptım. Ondan sonra ha, Abdurrahman'a emretti. Yani kardeşi olan Abdurrahman götür dedi o Ten'im Ten'im yani Mescid Ummina Ayşe orada büyük, büyük mescid de yapılmış. Ayşe annemiz oradan ihram. Yani haram bölgesini bitirir bitirmez hemen söyle e, haram bölgesinin bitişiği bir yerdir. E, yani çok yakındır. Beytullah e, yedi sekiz kilometre bir mesafededir. Yani insan ömre yapmak isterse oraya helal bölge oraya gidecek. Oradan ömreye bağlayacak. An Ayşe radıyallahu anha kâlet haracna muvafîne li hilal zilhicce. Yani çıktık Zilhicce hilalini karşılayarak, yani Zilhicce hilalini da muvafık yani. Zilhicce hilali artık e, söyle e, yani yani hac, hac ayıdır ha. Yani zaten Zilhicce'nin dokuzuncusu Arefe günü, dokuzuncu günü, onuncu günü bayram günü yani. He. Yani Zilhicce hilalini ne muvafık olarak yani çıktık. Yani Zilhicce hilali çıktı, biz de çıktı. Artık Zilhicce başladı, biz çıktık. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ahabbe en yuhille bi umretin felyuhil. Bak, kim istiyorsa ömre yuhille ihram, ihram. İhramını bağlasın ömreye. Ömre için ihram etmek istiyorsa felyuhlil. Ömre ihramını yapsın. Bu hac temettü oluyor o zaman. Fe inni levla enni ehdeytu le ehleltu bi umretin. Ha, ben eğer önüme hediye katmasaydım, ha, ömre niyetini getirdim. Artık ben böyle nasıl ömre niyetini getirsem bile nasıl ihramdan çıkamam. Ha, yani hacül kıran yapmış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada falan. Ha, Feehelle ba'dun bi umretin ve ehelle ba'dun bi haccin. Bazıları ömre niyetini getirdi. Bazıları hac ihramını bağladı. Ve kuntu ana mimmen ehelle bi umretin. Aynı, aynı rivayet başka bir şekilde. Ben ömre niyetini getirmiştim. Fe edrekeni yevmu arefe ve ene haid. Bak ömre yapamamış bak. Mekke'ye gidiyor, ömre yapamıyor. Fe edrekeni bana ulaştı yevmu arefe. Arefe günü geldi ve ene haid. Yani Arefe günü artık hac ihramını bağlama günüdür. Artık hac, hac görevi başlıyor yani. Ha, ha. Feşekevtu ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, ben şey, ne yapayım? Ben bekliyorum. Ömre yapacağım. Ömremi yapamadım. Hac zamanı geldi. Fekale da'i ömreteke. Ömreni bırak. Ve kudir re'seke. Başını aç. Yani gusül yap. Gusül, gusül. Ve emteşiti yani tara. Yani guslünü yap. Ha, ehil, hayızdan guslünü yap. Ha, artık ve ehli bir haccin hac ihramını bağla. Hac niyetini getir. Fefealtu böyle yaptım. Hatta izâ kâne leyletul hasbe. Tamam. Artık o artık Arafat'a çıktılar. Ondan sonra o gece Milafa, Müzdelife'ye indiler. Ondan sonra sabah bayram sabahı ondan sonra Mina'da taşlama yaptılar. Ondan sonra e, gelip ondan sonra e, kurban olanlar kurban kesti. Ondan sonra e, ondan sonra ihramdan çıktılar, saçını tıraş ettiler. Ondan sonra Mekke'ye gelip Tavaf Beytullah tavaf ettiler. Tavaful ziyaret, tavaful ifade. Ondan sonra tekrar Mina'ya dönüp orada üç gece kalıyorlar. Mebit yapıyorlar. Her gün üç şeytan taşlıyorlar. Üç günden sonra sonra Mekke'ye tekrar gelişinde Vadi Muhassab denilen yerde konaklamış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O Muhassab Vadisi'nde ersele ma'ye benimle gönderdi Ahi Abdurrahman bin Ebu Bekir, onu gönderdi. Feharajtu ile Ten'im, Ten'im'e gittim. Feehleltu bi umretin mekân umreti. Bak yeni bir ömre e, bağladım. O ömremin yerine. Ya, o bir ilk ömre yapamamıştı. Ha, e, hayzından söyle farı olmamış ta Arefa gününe kadar. Mecburen artık ha, e, söyle yeniden bir e, hac ihramını getirmiş. O ömre gitti. Ömretin o ömremin yerine bir ömre bağladım. Ve lem yekun fi şeyin min zalike hedyun ve la savm ve la sadakatun. Bunların hiçbirisine hediye hediye götürmemiştim. Oruç olmamışsa yani bu bu yaptığımda bir ceza bile düşmedi yani ha. Hı?
Kefaret.
Kefaret düşmedi yani ha.
Çünkü evet yani elinde olmayarak yapamamıştır. Hac artık temizlenince hac zamanı gelmiş. Hacı, hacını yapmış. Evet. Yani artık hacın sonra ifrad yapmış oluyor. Ondan sonra e, e, hacı bitirdikten sonra ömresini o, o eski ömrenin yerine bir yeni bir ömre, yani bir, bir ceza, bir kefaret de düşmemiştir. Evet. iki yüz dokuzuncu hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anh'a enne emre'eten, bir kadın kalet demiş eteczi ihdana salataha idâ tahuret. Yani bir, bir, bir kadın Ayşe annemize demiş. Bizim eteczi ihdana salataha, yani bizi söyle namazı ona kafi olur mu da tahuret temizlediği zaman, temizlendiği zaman, yani ettakdi eteczi ihdana, yani namazımızı kaza edelim ha, kaza edelim mi ha? Temizlendiğimiz zaman namazımızı kaza edelim mi? Yani hayızlı, hayızlı halimizde namaz geçiyor. Ha, temizlendiğimiz zaman namazımızı kaza edelim mi? Fekalet Ayşe anamız dedi, eharuriyetun enti, sen harici misin? Hariciye. Haruriye diyor haricilerin, haricilerin söyle kanu bir, bir taife haricilerdir. Onlar diyorlar ne söyle hayızlı olan kadına namaz ne söyle farz olur ama kılamaz, kaza etmesi lazım. Harura böyle bir, bir, bir memlekettir. Orada hariciler toplanmıştır. Sen de onlardan mısın? Kunna nahidu ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem felem ya'murna. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hayız oluyorduk. Fela ya'murna bi. Bize kazayı emretmiyordu. Ev kalet fela nef'alu. Yapmıyorduk, kaza etmiyorduk. Yani demek ki e, hayızlı kadın mesela orucu kaza eder ama namazı kaza etmez. iki yüz onuncu hadis-i şerif an Ummi Seleme radıyallahu anha kalet hittu ve ana ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil hamile. Ha, hamile işte dedik ya, bir çarşaf, süslü bir çarşaf. Ha, ne?
Örtü. Örtü.
Örtü he. Ha, yani bir yorgan gibi ha, e, yatıyorduk. Fenseleltu, sıvıştım yani. Oradan hemen gizlice çıktım. Feharajtum yani o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağından çıktım. Çünkü hayız oldum. Feahaztu siyabe haydati, hayız elbisemi aldım. Felebistu giydim. Yani hayız kıyafeti demek ayrı. Fekale li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enufiste, hayza mı girdin? Kultu naam. Fedaani, beni çağırdı. Feedhalni ma'hu fil hamile. Yine o nasıl örtünün altına dahil etti. Yani demek hayızlı kadın nasıl hayızlı da olsa erkek nasıl eşiyle yatabilir yani.
Ee, ve anha ya ama şey yapamaz. Yani cima olmaz. Ma beyne surre ve rükbe e, dokanma olmaz. Diğer olur. Ve anha yine Ümmü Seleme annemizden radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yukabbiluha ve huve sâimun. Onu öpürdü oruçlu olduğu halde. Yani ha demek ki oruçluyken öpmek zarar etmez. Ama bu, bu, bu şartla ki şehvetinden emin olursa, bak bu, bu kayıt var. Ha, emin olursa, yani kendinden emin olursa, yani bir hareket hareket olmuyorsa e, mekruhtur aslında. Yani, yani caizdir, yani haram değildir. Evet. iki yüz on birinci hadis-i şerif an Ummi Atiyete radıyallahu anha kâlet semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul yahrucul avatiku ve zevatul huduri evil avatiku zevatul hudur vel huyyadu ve yeşhednel hayre ve davetel mumin ve yatecul huyyadul musalla kile la el huyyad fekale leyse teşhedü arefe ve keza ve keza. Evet. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş yahrucu avatik, atikler yani gençler, unsa evvel ma teblû ha yani velletine daha ya bakire kadınlar, yani kadın ilk balık oldu, onlara atika deniliyor, atık. Onlar çıkıyor. Ve zevatul hudur, mesture, sitirli kadınlar ha, da çıkıyor. Hudur, hudur sitir. Hmm. Evil avatiku, bir, bir rivayette avatik o genç kızlar ki zevatul hudur örtülü genç kızlar e, çıkıyor. Vel huyyadu hayızlar da çıkıyor, çıkıyorlar. Yani bunlar bu e, yani bunlar bunlar çıkabilir yani hepsi hacca çıkabilir. Hac hacı yapabilirler yani ha. Hacca çıkabilirler. Vel yeşhednel hayr. Oradaki hayır berekete hazır olsunlar. Ve davetel müminin. Müminlerin duasına hazır olsunlar. Yani oradaki mesela Arefe olsun, Müzdelife vakfelerine mesela e, Mina'ya hazır olsunlar. Ve yatezül huyyadu el musalla. Ah, ama bu var. Hayızlı kadınlar musallayı terk eder. Musalla cami. Camiden ayrı durur. Camiye giremezler. Kile la el huyyad. E, hayızlar da hayızlar da mı e, yani hacca gidebilirler? Fakat eleyse teşhedü arafete ve keza ve keza. Ha, yani Arafe'ye hazır olmaz mı? Kel Müzdelife ve yani Arafe'ye yani sadece eyyahdul huyyad el musalla yani yani nam, hayızlı kadın da mı? O da mı? Evet. Eleyse Arafe'ye gidebilir. Müzdelife'ye gidebilir. Şeytan taşıyabilir. Ha, Mina'da kalabilir. Sadece yani camiye giremez. Ha. O hayzı gittikten sonra camiye girer, tavaf eder. O.
En Ummi Atiyete iki yüz on ikinci hadis-i şerif En Ummi Atiyete radıyallahu anh kalet kunna la ne'udul kudrete ve sufrete şeyen. Biz saymıyorduk. Kudrete söyle o bulanık kan, bulanık ve sufrete sarılık bir şey saymıyorduk yani. Yani onlar e, hayız saymıyorduk. Şimdi e, yani ilk hayızın ilk gelişi yani belki e, bu kudret yani kudret e, biraz da söyle e, bulanık bir renk, bulanık bir renk.
Matlaşmış.
E, ma, sufret e, sarı bir renk. Biz bunları hayızdan saymıyorduk yani. Hayız kanı biraz daha şey olur yani e, siyah olur. Ondan sonra koyu olur.
Koyu.
iki yüz on üçüncü hadis-i şerif en Ayşe radıyallahu anha zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in eşi enna kâlet li Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme buyurmuş demiş ya Resulallah inne Safiyete binte Huyey kad hadet. Ha, Safiye binte Huyey o mesela Hayber e, de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme e, ganimet olarak kaldı ya, e, sonra e, azat etti, evlendi. E, o hayz, hayza girmiş. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lealla tahbisuna, belki o yani bu, bu hacda olmuş ha. O, o bizi geri bırakır. Yani o yani şöyle hayız oldu mu mecbur bizi men edecek hurucu Mekke'den ta temizlence temizlenceye kadar yani tem, mecbur onu bekleyeceğiz ki tavaf Beytullah tavaf etsin. Tavaf rükün. Elem tekun tavafet ma'akunne fekalu bela. Sen sizinle beraber tavaf, tavaf etmemiş miydi? Ha, tavaftan sonra demek ki hayza girmiş. Tavaftan sonra ha tavaf etmemiş de kalbe. Kale fehrucu çık. O zaman yani tavaful veda düşmüyor. Bak bu o demektir ha. Sizinle beraber tavaful ziyare rükün tavafı etmemiş mi? Dediler doğru. Evet de etmiş. Tamam. Hac tavafını etmiş. O tavafı ziyare Arafat dönüşü tavafı etmişse ha, fehrucu artık çık. Yani demek tavaful vedaya gerek yok yani. Kadın hayza girmişse tavaful veda düşer yani. Ha, tavaful veda artık ona ne söyle gerek yani lazım değil. Tavaf-ı rükün yapmışsa önce demiş belki o bizi bu geciktirir ya. Yani rükün tavafını yapmamış demek ki tavafın ifade yapmamış. Mecbur onu bekleyeceğiz. Sonra dediler ya sizinle bu tavafı ifade yaptım. Evet yaptı. E tamam artık çıkabilir yani. Mekke'den çıkabilir yani. Tavaful veda etmesine gerek yok. Ha.
Normal herkes eder de vaciptir ama o ne söyle hayızlı olduğu için ondan sakıt oluyor. Evet. iki yüz on dördüncü hadis-i şerif an Samure bin Cundub radıyallahu anhu enne imra'aten matet fi batnin. Ya bir kadın yani hamilelikten dolayı vefat etmiştir. Yani doğumdan, doğumda, doğum, doğumdan dolayı doğum yapınca işte vefat etmiştir. Fesalla aleyha Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekame vesata. Namaz kılmıştır. Onun orta orta tarafına durmuş yani bu. Bazı yani beline, beli. Ha. Orta yani kalçasına ile beli arasında işte o. iki yüz on beşinci hadis-i şerif an Meymune radıyallahu anha zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in eşi <clears throat> hanımı enna kânet tekûnu haiden la tusalli. Hayzliydi, namaz kılmıyordu. Ve ya mufterişetun bihizai mescid Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, secde ettiği e, yerin hizasında yatağa uzanmıştı yani. Mesela, yani uzanmıştı, uzanmıştı, yataktaydı. Ha, şöyle. Ve ve yusalli ala humreti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem humret o küçük bir hasir, e, namazlık, e, e, o hurma yaprağından yapılıyor. İzâ secede asabeni ba'du sevbi. Ha, secde ettiği zaman bir yani elbisesinin bir kısmı onun bana ulaşıyordu yani. Yani demek hayızlı bir kadın ne insan yani elbisesi onun elbisesine ne söyle dokanırsa bir şey olmaz yani ha. Namaz bozulmaz yani ha. Yani onun elbisesi bana bana isabet ediyordu yani. Artık ne söyle sarığı mı veya şöyle kolu mu bir tarafı bana isabet ediyor namazda. Yani secdeye gittiği zaman ha. Demek evet zarar olmaz yani zarar yok. Ve ahir davan elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.